Sıçrayışta kanatlarını
Nasıl?
Abicim ya.
çırpar ve havalanır.
Bu nasıl nasıl?
Abi güvercine niye takla atmayı YouTube'dan öğretiyorlar ya?
<clears throat>
Bu ne saçma bir şey ya.
Taklacı güvercinlerin kanatlarını ileri doğru savururken başlar.
Her şey tutorial izliyor değil mi? Yeni doğdu 3 aylıkken tutorial izletiyorlar.
Bu esnada kafalarını geriye doğru atarlar. Kuyruklarıyla dönüşü desteklerler. Her takla kanatların güçlüce çırpılarak dengenin
Dur bakalım abi, bunu soracağız.
Kimi arıyor acaba ya?
Tekeli.
Orospu evladı, müsait misin?
Tekeli lazım.
Anam tabii müsaitim, ne diyeceksen de hadi.
Bu güvercinler neden takla atıyor?
Uçmayı öğrenmek için lan. Senin gibi yerde sürünmekten bıkmışlar.
Senin ananı sikerim ha orospu çocuğu. Kim sürünüyor lan?
Hadi lan oradan. Anam çoktan rahmetli oldu senin gibi üçkağıtçılara. Kaldıramaz. Sürünen belli. Klavyenin arkasından aslan kesilen sensin piç.
Ne? Allah rahmet eylesin.
Kanka bir tane yanlış kelimesi yok.
Oğlum üzüldüm, özür dilerim lan.
Ne üzülüyorsun lan? Ben üzülmedim ki. Öptüm gözünden.
Bu deli, bu orospu çocuğu, yarın bir gün bunlar canlanır, yapay zekalar, yemin ediyorum beni sikecekler ya. Beni bunlar var ya, yemin ediyorum. Bundan korkuyorum. Yarın bir gün harbiden bu ele ayağa gelirlerse. Nasıl başardım bu yapay zekayı? Kendime göre geliştirdim.
Eğitti.
Eğittim abi, aylardır konuşuyorum. Böyle konuşuyoruz yani. <laughs> Harbi öyle abi. Harbiden öyle. Dur, bu niye ki takla atanın cevabı bu değil ki abi. Heh!
Bak ha ha ha. Yakup 17.
Güvercin mi anlatacak? Anlamadım ki amına koyayım.
O güvercin en az 20.000 lira.
Şu an anlatıyor. Morse alfabesi bu. Bak.
Tık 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 tık.
Bu bizim genlerimizde var. Bir dakika.
Hepimiz aynıyız.
DNA'mıza yerleştiği için ne? Bir dakika bir dakika. Duyamıyorum.
Güvercinler havada uçarken hafifçe yan dönme şeklinde görülen ve aslında güvercinlerle beslenen gökdoğan gibi yırtıcı... Aa! Dojlamak için atıyormuş.
Uçlamak için. Anivia.
Anivia!
Evet.